Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, bildirim zilini de açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün yine ben pazara gittim. Şöyle çok güzel çiçekler aldım. Şöyle fesleğen aldım arkadaşlar. Çimlemiştim ama daha çıkmadı. Çok küçükler. Kendim tohumdan çimlemiştim. Bakın bir de cam güzellerinden aldım. İnan sulamamışlar. Şu hale bakar mısınız? Bu beyaz. Bu da çok güzel bir rengi var. Bakın şöyle bir rengi var. Bunlardan aldım. Daha önce biliyorsunuz, bakın bu katlı. Katlı cam güzelim arkadaşlar. Çok da bol bol tomurcuklu, üstlerinde tomurcukları dolu. Çok güzel maşallah, yerini de sevdi. Zaten bu tür çiçeklerin yerlerini çok fazla değiştirmemek gerekiyor. Bol aydınlık, camı gören, aydınlığı gören bir yere koymak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle de daha geçen haftalarda almıştım. Bakın morunu. Mor almıştım. Onlara arkadaş gelsin diye bunları aldım. Şimdi bunların ekimlerini gerçekleştireceğiz. Fakat sizlere bir şey daha, önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Bu arada ben onlarla birlikte bakın dikenler tacı da aldım arkadaşlar. Harika, bakar mısınız? Şunun güzelliğini o kadar çok var ki ben de kendim bile ürettim biliyorsunuz. Onları ben size gösteriyorum. Kendi ürettiklerim o kadar çok. Beyazlar, kırmızılar ama ben bunu görünce hiç dayanamadım. Bakın üstünden bile çıkmış. Böyle ebruli, altı böyle değişik renk, üstleri böyle olunca bunu gördüm. Prenses gibi böyle dedim alayım. Ama yalnız eve gelince baktım, toprağı karıştırdım. Bakar mısınız? Kökünde açmak zorunda kaldım. Çünkü tek elle yapıyorum ya. Kökünde hormon bezi sarılı. Eğer bu tür böyle çiçekler, ister dikenler tacı olsun ister başka çiçek olsun, bu tür çiçekleri bu hormon bezini etrafından almadan ekerseniz çiçeğiniz birkaç gün sonra ölmüş olur. Ondan sonra ay benim çiçeğim neden öldü diye insan böyle şeye üzülüyor yani. Bir sürü para veriyorsunuz. Bakın ben bunu çok uyguna aldım. Gayet de güzel ve kocaman. Renklerini de çok beğendim. Sanki hiç yokmuş gibi. Yani hep doğrudan sebze reyonuna değil çiçek reyonuna gidiyorum. Çiçeklerin olduğu yerlere gidiyorum. Böyle uygun bulursam alıyorum. Böyle de aldım arkadaşlar. O hormon bezini sizler Açmadan, almadan kesinlikle şey yapmayın. Çünkü zamanla bu kökleri sıkıyor hormon bezi, çiçeğin ölümüne sebep oluyor. Ne yaparsanız yapın hemen böyle onu alın. Ondan sonra başka saksıya bakın, ben buralara saksı ayarladım. Toprağımı da biliyorsunuz. Bakın benim toprağım, görüyorsunuz. Bakar mısınız? Yumuşacık. Kestane toprağı benim toprağım. İçinde de yumurta kabuklarım var. Kahvem, tarçınım. Hepsini koydum arkadaşlar. Ben bu tür toprak yapınca çok mutlu oluyorum. Ben de çiçeklerim de mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Şöyle ayarladım. Diyeceğim yani o hormon bezini kesinlikle çıkarmadan hiçbir şey yapmayın. Yani çiçeğinizi ekmeyin. Bir de aynı toprağa tekrar ekmeyin. Toprak şey yapın. Geldiği yerde nasıl bir şey olduğu belli değil. Kendi ayarladığınız toprağa ekerseniz çok daha iyi olur. Şöyle zaten ben toprak ayarladım arkadaşlar. Ekleme yapacağım. Şöyle ekeyim dedim. Sizlerle de paylaşmak istedim bu durumu. O hormon bezini mutlaka alın. Zamanla çiçekleriniz yaşasın. Mesela şimdi şeylerde küpeli saksılarında, çiçekçilerde saksıyla satılan o küpelilerde o kadar çok hormon bezi var ki bugün bir kadın almış da küpeli. Dedim, işaret ettim ona, çağırdım, dedim ki şu hormon bezini almadan sakın dedim ekme çiçeğini, ölür dedim. Ya dedi kadın, ben dedi o kadar çok alıyorum ki dedi, her ektiğimde ölüyor. Demek ki ondanmış. Baktık dibine, gerçekten hormon bezi sarmışlar arkadaşlar. Ama onlar da yani haklı, üretim için şey yapıyorlar. Üreticilere de hak vermek lazım. Çünkü günlerce, aylarca, haftalarca onlardan çıkıyor. Pazar çiçekçilerine, bazı çiçekçilere, çiçek dükkanlarına geliyor. Onlar oralarda kalabilmesi için o hormon bezinin şeyi besliyor. Bunu hormona yatırıp böyle sarıyorlar. Bu ondan şey içiyor. O canlı kalabilmesi için. Ama sonra şey bittikten sonra kökler büyüyor. Büyüdükçe şey oluyor arkadaşlar. Olmuyor yani. Çiçeğin ölümüne sebep oluyor. Şöyle ektim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bakın. Çok çok severek şey yaptım. Şöyle de bir saksı ayarladım ona. Hoşuma gitti. Bakar mısınız şu güzelliğe? Prenses gibi maşallah. Şöyle şu çiçeklerimi de ekeyim. Bir an önce şunları ekeyim arkadaşlar. Onları da saksı ayarladım. Şöyle ekeyim de hemen sulamak istiyorum. Çünkü bakar mısınız? Ne hale koymuş ama şey Şunu da alayım hemen. Saksısına ekeyim. Koyayım saksısına. Böyle. Bu tür viyollerin içinde alırsanız çok daha hem hormon bezi olmuyor hem daha çabuk gelişiyor çiçekler arkadaşlar. Böyle bizde bizim buralarda böyle dikenler tacı için böyle şeyler yok. Gelmiyor. Ama bu tür şeyler geliyor. Onları da ekelim dedim. Şöyle hep birlikte ve de onu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bugün hanıma söylediğimde bana çok teşekkür etti. Sağ olun dedi. İyi ki söylediniz dedi. Gittiğiniz gibi dedim hemen değiştirin çiçeğinizi, ölümüne sebep olmasın. Hatta benim adımı aldı. Buralarda karşılaşırsak dedi. Adımı sordu bana. Karşılaşırsak dedi size de çok teşekkür edeceğim. Size dedi çiçek fidesi getireyim. Ben de sana getireyim <laughs> dedim. Beraber. <laughs> İnsan oralarda dostlar da buluyor. Şunu da ekeyim, hemen sulayacağım. Hemen sulayacağım ki kendine gelsin. Şöyle onu sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bakın ne hale gelmiş. Hiç de sulamamışlar. O kadar çok fideler gelmiş. O kadar sebze fideleri, meyve fideleri. Bakın bunu da şöyle şuraya ekmek istiyorum. Bakın buna biraz büyükçe saksı şey yaptım. Bahçeye götüreceğim bunu. Biraz açayım bunu. Çok seviyorum. Kendim çimledim bundan ama daha hemen çok az çıkmıştı. Böyle minicik minicik böyle. Onlar büyüyecek de büyüsün. Başka saksıları alırım onları. Bunu görünce de dayanamadım. Gerçekten artık nedense bayağı bir uygun veriyorlar. Uygun olunca da insan dayanamıyor. Ben çiçek hastası olduğum için yani yerdeki toprağı bile neredeyse topraktan çıkan o yeşil otu bile öpeceğim. <laughs> Benim gibi var mıdır? Ama insan bunlarla çok mutlu oluyor. Ben çok mutlu oluyorum gerçekten. Beni çok mutlu ediyorlar. İnsanın stresini alıyorlar. Bakın şöyle ekimlerini gerçekleştirdim arkadaşlar. Hemen bir de sulayayım. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Bunlar da böyle hafif sulanacak. Ondan sonra çok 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 güzel olacaklar arkadaşlar. Ben de şöyle hemen zaten toprağımda gayet güzel bir toprak. Bunu da sulayayım. Bunların arkadaşları da geldi işte. Onları da şimdi kapalı balkonumda şu an bırakıyorum. Daha dışarıya çıkarmadım arkadaşlar. Cama karşı böyle bol ışık alarak şey yapıyoruz. Toprağını da çok fazla böyle kurutmamak gerekiyor bunların. Toprakları biraz nemli kalsın ki Daha güzel çiçek verebilsinler arkadaşlar. Bakın ektik. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sizlere selam gönderiyorum. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağ olun. Görüşmek üzere.